Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda akıllara durgunluk veren bir olayı ele alacağız. Bir gurbetçi vatandaşımızın Türkiye'de nasıl öldürüldüğünü, nasıl tuzak kurulduğunu ve nasıl kurban edildiğini sizlerle paylaşacağım. Çok çok üzücü ve bir o kadar da ibret alınacak olan bir olay. Akıllara durgunluk veren bir olay. Bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımıza güzel bir haber vereceğiz. Eğer Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler, sizler için Türkiye'de emeklilik kapısı açıldı. Ne yapmanız gerekiyor, nasıl emekli olacaksınız? Bunları biraz sonra size detaylı bir şekilde anlatacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, İsviçre'de yaşayan Salih Abay iki bin on yedi yılında memleketi olan Denizli'ye gidiyor ve Denizli'de yatırım amaçlı olarak bir dükkan satın alıyor. Orada bulunduğu dönemde Melek D adında bir kadınla tanışıyor. Kadınla sevgili oluyor. Evet. Kendisiyle bir gönül ilişkisi yaşıyor, iddialar bu yönde. Ve daha sonra İsviçre'ye dönüyor. İsviçre'ye döndükten sonra almış olduğu bu dükkanın satılması gerektiğini söylüyor. Paraya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Sevgilisi olan iddialara göre Melek D'ye vekalet veriyor. Diyor ki bu dükkanı sat diyor. Melek D bu dükkanı satıyor arkadaşlar. Gurbetçi vatandaşımız kendisiyle telefonla sürekli görüşüyor. Benim paramı gönder diyor. Gönder dedikçe bu Melek D adlı kadın iddialara göre ortadan kayboluyor. Daha sonra bu vatandaşımız İsviçre'den uçağa binerek memleketi olan Denizli'ye gidiyor. Melek D'yi arıyor. Diyor ki ben geldim, benim paramı getir. Melek D de kendisine bir randevu veriliyor. Denizli'de bir ormanda sayfiye yerinde buluşalım diyor. Ben sana orada paranı vereceğim diyor. Bu buluşma noktasına giden vatandaşımızdan bir daha haber alınamıyor, gurbetçi vatandaşımızdan. Kendisinin ailesi kiminle sevgili olduğunu, kiminle ilişki yaşadığını bilmiyor. Nerede buluşacağını bilmiyor. Türkiye'ye niye gittiğini de bilmiyor. İşim var demiş gitmiş. İddialar bu yönde. Haber bu.
Arkadaşlar ailesi kendisinden, bu gurbetçi vatandaşımızdan haber alamayınca polise gidiyor ve polise kayıp başvurusunda bulunuyor. Yapılan araştırmalar neticesinde haber yok. İki yıl haber çıkmıyor. Değerli izleyicilerimiz, bu iki yılın ardından yapılan ciddi bir takiple, savcılık takibiyle, polisin ve savcılığın ortak çalışmasıyla değerli izleyicilerimiz, bu vatandaşımızın bir cinayete kurban gittiği belirtiliyor. Ortaya çıkıyor. Olay çözülüyor. Olayla ilgili birileri gözaltına alınıyor. Başta sevgilisi olduğu iddia edilen Melek D adlı kadın. Peki bunlar polise vermiş oldukları ifadede suçlarını itiraf ediyorlar ve diyorlar ki dükkanın parasını almak için geldiğinde bu gurbetçi vatandaşımız Melek D'nin çağırmış olduğu, azmettirdiği kişiler tarafından başından silahla vurularak öldürüldü. Daha sonra cesedi bir arabanın bagajına konularak şuraya gömüldü diyorlar. Yapılan çalışma sonucunda gurbetçi vatandaşımızın kemikleri toprak altından çıkartılıyor. Bu olayla ilgili beşin üzerinde kişi gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. İşin enteresan taraflarından bir tanesi daha bu Melek D adlı kadının boşanmış olduğu eski kocası da işin içerisinde. Cinayeti işleyen iki kişi, iddialar bu yönde. Bir tanesi başka bir olayda cinayette öldürülüyor. Bir tanesi de başka bir kişiyi öldürmekten dolayı şu anda cezaevinde. Allah işte. Şimdi arkadaşlar, niye anlattım bunu? Özellikle sosyal medyada birileriyle tanışıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz, aşk meşk işleri yaşıyorsunuz. Paranıza dikkat edin. Bak olay parayı geçtik, canınıza dikkat edin. Sakın ola ki tanımadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz insanlarla para alışverişine girmeyin. Para göndermeyin. Türkçesi bu kardeşim. Yok sana aşığım, yok bilmem neyim, bana para lazım, ameliyat olacağım, işte bilmem ne alacağım, o borcum var, kredi kartım var, icralık oldum deyip sakın ola ki kimseye para pul göndermeyin kardeşim. Bak yapan çok. Özellikle, bak özellikle söylüyorum, bekar olanlar, eşinden ayrılanlar, dul olanlar, bak tuzağa düşmeyin. Çok olay var, bana geliyor, yazıyor vatandaşlar, başıma şu iş geldi, bu iş geldi, bilmem ne geldi. Bize yardım edin. Ne yardım edeceğim abicim sana? Ne yardım edeceğim? Parayı götürüp vermişsin, göndermişsin, gönderirken bana mı sordun? Aşk meşk yaşarken bana mı sordun? Bana ne?
Ne yapacağım ben? Polis miyim ben? Savcı mıyım ben? Ne yapacağım? Senin şeyinin, keyfinin peşine mi düşeceğim ben? Kusura bakmayın böyle. Uyarıyorum ben. Bak yapmayın diyorum. Çok var. Çok var. Benden size söylemesi çok olay var. Anlatırsam sabaha kadar bitmez. İşte böyle bak gurbetçi vatandaşımızın başına bu işler gelmiş. Aman diyorum. Aman diyorum aman. Şimdi güzel bir haber verelim. Enerjimiz biraz yükselsin. Değerli izleyicilerimiz, eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, iki bin on dokuz yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. E bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri üç dört bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu: üç bin euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. beş bin vererek de emekli olan da var. on binde, on beşte, yirmide, yirmi beşte. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali üç bin ödüyor. Veli'nin durumu farklı, beş bin ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan.
Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euroya bakın. Sadece yüz yirmi euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, S G K'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda yedi sekiz bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde doksan yüz bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay yedi sekiz bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık yüz bin lira para yatıyor bankadaki hesabına.
Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece yüz yirmi euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Yani iki kişi normalde iki yüz kırk euro ödemesi gerekirken sadece yüz seksen euro ödeyecek. İki kişi yüz seksen euro, tek kişi yüz yirmi euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine yüz yirmi euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. yüz seksen euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. yüz yirmi euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz? Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.